Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta yurt içinde para piyasası fonları ve faizin nispeten altındaki düzeltme de devam ettiği için daha iyi performans gösterdiği bir hafta oldu. Dolardaki baskı devam ediyor. Baskılama zaten şu anda program anlamında dolar kurunu baskılamaktan başka çok da bir şey yok. Bunu da yüksek faiz vererek yapıyoruz. Ama o yüksek verdi, faiz verdiğimiz bir buçuk iki trilyon malumunuz olduğu üzere on dokuz Mart'taki Sayın İmamoğlu hadisesi sonrası bir anda deşarj oldu ve satış geldi. E, bu tarz risklerle birlikte şu anda kısada para piyasası fonlarını stabil tutmaya çalışıyor ekonomi yönetimi. Yüksek faizi hala popüler kılmaya çalışıyor. Ee, özellikle dolar kurundaki sıçramaya karşı önlem almaya çalışıyor. E, altındaki düzeltme devam ediyor. Yurt dışında Amerikan enflasyon verisi nispeten olumlu geldi aslında. Burada Trump'ın Powell'a faiz indirimi baskısı devam edecek gibi gözüküyor. Ve kısmen de bu konuda haklı gibi. Ancak işte Powell ve Fed üyeleri tarifelerin belirsizliğinin arkasına sığınarak bunun enflasyonist etki yaratabileceğini söylüyorlar. Ee, enflasyonist etki anlamında tahvil faizlerinin biz bir süredir artabileceğini düşünüyorduk. Bu hafta dört elli dört, geçen hafta verdiğimiz dirençten satış geldi. E, buradaki performans, buradaki tablo sadece enflasyonla mı alakalı faizlerdeki artış, yoksa bütçe açıklarıyla da mı alakalı ki aslında Moody's'in seans sonunda gelen e, Amerikan e, işte kredi notunu düşürmesi haberi biraz bununla alakalı. E, çünkü e, şu anda e, gayri safi yurt içi hasılasının yüzde altısı kadar borçlu olan Amerika'nın iki bin otuz beşe doğru yüzde dokuza çıkacağı. Dolayısıyla bu e, oranın borç bölü gayri safi yurt içi hasıla oranının artacağı e, ve bunun yarattığı e, sıkıntı e, açıkçası uncharted waters dedikleri, yani hani henüz bilinmeyen sulara doğru bir akış gibi e, değerlendiriliyor. Bu tabii e, daha önce de örnekleri oldu, düzeltmeler oldu ve sonra piyasa tekrardan yukarıya devam etti. Dolayısıyla çok karalar bağlamaya gerek yok borsalar anlamında. Ama şimdi hemen teknik detaylara müsaadenizle geçmek istiyorum ben. Evet, e, Borsa İstanbul tarafında baktığımızda dokuz bin sekiz yüz direnç olarak çalışıyor. Şu anda dokuz bin sekiz yüz direnç üzerine atarsa Borsa İstanbul rahatlar teknik olarak. E, burada bir ayı bayrağı çizmiştik ve buna çalışması ciddi manada satış getirebilir demiştik. Şimdilik dokuz bin seksen dokuz bin civarındaki desteğin altına salmak istemiyorlar.
Açıkçası şu an yerli oyuncular, yerli hatta varlık fonu işte kamu kaynaklarıyla tutmaya çalışıyor borsayı. Ama tabii borsanın bize göre yukarı yönlü şu anda bir hikayesi yok. Sadece teknik olarak burada e, trade edilebilir diye düşünüyoruz. dokuz bin sekiz yüz üstünde e, biraz daha rahatlar borsa. E, aşağı doğru da gelirsek dokuz bin seksen dokuz bin bantı altında dikkatli olmak lazım. VİOP'ta şu soldakini iki üç hafta önce çizmiştik. Bunun altında short pozisyonlar ciddi manada marj, yani ciddi bir kar bırakabilirdi. dokuz bin dokuz yüz elli şu anda da on bin. Zamansallıkla bunlar değişiyor. Grupta bunların analizlerini güncelliyoruz. on bin, dokuz bin dokuz yüz elli altına inmediği sürece şimdilik sıkıntı yok. Sadece işte burada on bir bin iki yüz doksan civarında bir direnç var. Onu geçememiş. on bin sekiz yüz seksen sekiz şu andaki destek. Yani dolayısıyla burada on bin altına, dokuz bin dokuz yüz elli altına inersek dikkatli olmak lazım. Bunlar da şimdilik duruyor. Aslında oldukça kötü tablo makro olarak. Özellikle sanayideki işte konkordatolar, şunlar bunlar görüyorsunuzdur zaten. E, reel piyasanın hali yüksek faizli ortada. Teknik olarak on iki bin desteği X Ü'sün sanayi endeksinde, X-Bank'ta da on bir bin beş yüz desteği önemli. Bunun altına indiği takdirde short pozisyonlar ağırlık e, kazanabilir. Evet, genel e, piyasa geneline baktığımızda A B D on yıllık tahvil faizleri geçen hafta belirtilen dört elli beş direncinden geçemedi. E, ama e, işte Moody's'in e, kredi notunu olumsuz şekilde güncellemesi, e, düşürmesi Amerika'nın yüz yıl sonra tahvil faizlerini yukarı overshoot edebilir gibi duruyor. Beklenti o yönde. Ama enflasyon beklentilerine baktığımızda mesela bu Cleveland Fed'in şu anda ölçümüne baktığımızda çok da böyle kötü bir beklenti yok enflasyon anlamında. Dolayısıyla burada Trump'ın baskısı artacaktır diye düşünüyoruz. Evet, Moody's'in not indirimi sonrası Amerika'nın borç yükü tabii bilinmeyen <laughs> sulara doğru artıyor. Ee, yani gayri, e, borç bölü gayri safi yurt içi hasılası iki bin otuz beşlerde yüzde dokuza çıkacağı söyleniyor. E, beklenti o yönde. Bunun sürdürülebilir olmadığını düşünüyor piyasa ama kısada hemen Amerika çökecek gibi algılamamak lazım. Bu süreci nasıl yönetecekleri önemli. Tarifeler vesaire şu anda bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bir yandan da e, meclisten e, hala ek bütçeler çık- çıkarmaya çalışıyorlar. Bununla ilgili şeyler var. Oylamalar var. Bu da tabii Moody's notunun indiriminde önemli bir rol oynadı. Geçmişte bu tarz not indirimlerinde S and P mesela iki bin on birde indirdiğinde Dow Jones yüzde beş nokta beş düşmüş. Ee, burada e, endeks de yani Nasdaq'ta yüzde yedi civarında düşmüş. E, ondan sonra e, iki bin yirmi üçte Fitch indirmiş. Zaten son Moody's kalmıştı, o da indirdi. Orada Dow yüzde bir düşüyor. Nasdaq yüzde iki civarında düşüyor. E, şimdi burada da tabii seans kapandıktan sonra vadeli piyasa satış geldi. E, burada bir düzeltme beklentisi olabilir ama böyle büyük bir e, satış olursa da alım fırsatı olur diye düşünüyorum ben. Çok beklemiyorum ama illaki bir noktada artık üç, şöyle diyeyim, beş hafta içerisinde Nasdaq yüzde otuz çıktı. Bir noktada düzeltme olacaktı. Bunu bahane olarak kullanmak isterlerse kullanabilirler ama görünüm çok kötü değil. Birazdan detaylarına değineceğiz. Burada e, faizlerin yükselmesi, tahvil faizlerinin yükselmesi ve sınırlı bir e, borsaya etkisi bekleniyor. Geçen hafta yirmi bin iki yüz önemli demiştik. Onu zaten e, işte Amerika-Çin haberiyle sert bir şekilde açtık. Geçen hafta bunu koymuştum. Trump hisse senedi alın diyordu. Şimdi ben piyasaya şöyle bakıyorum. Bir kere şu anda piyasayı Amerikan Başkanı Trump yönlendiriyor. E, biz her cuma e, tarife haberleriyle robotlar satışa geçiyordu. Ve en son iki Nisan'daki e, Kurtuluş Günü e, dedikleri işte e, Trump'ın Liberation Day ile ondan sonra sert satış geldi. E, şimdi onun şeyini kurtarıyoruz şu anda. iki bin sekiz e, trend dibine kadar indirdiler. yüzde otuz çıktık. Şu anda bu grafik yirmi bin üç yüz kırk dört Nasdaq, e, ondan sonra yüz endeksi, e, T Q Q, S Q Q takip edenler muhakkak vardır. E, ve burada aşağı sarkmasında da on dokuz bin yedi yüz destek olacak şekilde pozitif takip etmeye devam ediyorum açıkçası. Dolayısıyla buradaki görünümü ben olumsuz bulmuyorum. Sadece bu Moody's haberiyle belki aşağı doğru bir e, düzeltme olabilir. Ondan sonra yukarı toparlarız diye düşünüyorum. Bir Tobo var. iki yüz günlük ortalama belki onaya gelip buradan şöyle yirmi bin üç yüz kırk dörtten yukarı dönebilir. Dolayısıyla geçen haftaki yirmi bin beş yüz direnci burada çalıştı. E, görünümü pozitif olarak e, şimdilik takip ediyoruz. Elbette destek altına inerse ona göre pozisyonları değiştiririz. Esas olan trendtir. Nvidia'yı bir süredir yayınlarda şey yapıyoruz. Bakın ikiye doğru böyle bir yöneliş var. Elbette burada yukarıda güçlü dirençler var ama şu anda zaten <clears throat> yüzde elli altı çıkmış durumda. Bizim grupta dip dediğimiz seksen altı dolardan itibaren ciddi bir marj yaptı. Burada bunun devamı için yüz kırk altı, yüz altmış altı, yüz elli, şurada yüz altmış altı direnci var. Michael Burry, Big Short filminin yıldızı, şu anda ciddi manada short açmış durumda Nvidia'ya. Nvidia'nın aşağı tabii tekrardan yönelme şeyi riski var yani şu son haberlerle, ama ben görünümün kötü olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar böyle short'a abanacak kadar bir durum da görmüyorum. Ama e, bakacağız. Yani hani e, şimdilik tabii e, belki bir geri çekilme, ondan sonra toparlayıp tekrar yukarıdan gitmesi daha olanaklı gözüküyor. E, yani mevcut tablo çok olumsuz değil. Olumsuza dönerse zaten yayınlar haftalık tekrardan hatırlatırız. Bitcoin büyük resim, bunu çok önceleri çizmiştik. Bu tobo şeyimiz çalışıyor. Sene başında yetmiş beş bin bekliyoruz demiştik. Geldik, onayını aldık şu sağda. Yukarı döndük. Devam ediyoruz. Ee, büyük resimde beklentilerimiz yüz yetmiş beş bin iki yüz bin devam ediyor. Ee, kısada ise e, açıkçası şurada bir e, elmas formasyonu oluştu. Bu gece kapanış var. Eğer Amerikan piyasalarında bu hafta bir geri çekiliş olacaksa bu da belki böyle bir toboya doğru işte doksan altı bin, doksan yedi bin, doksan iki bin sıralı destekleri var. Ondan sonra şu ekranda göründüğü gibi bir sağ omuz bir ihtimal olabilir. Belki bunu biraz daha yüz sekiz yüz dokuz binden hatta bir A T H alıp e, benim kafamdaki senaryo öyleydi. Yani e, mevcut işte e, yukarı yönlü devam edip yüz on bir binler falan buradan bir A T H alıp sonra aşağı gelip sonradan sağ omuz yukarı devam etmesiydi. Dolayısıyla bence e, her iki tarafa da biraz e, şey olmak lazım. Risklerin farkında olmak lazım. Çok ortada konuşmamak gerekiyor biliyorum ama e, şu andaki bulunduğu yer bir, bir süredir Bitcoin takip edenler görüyor. E, patinaj çekiyor. Dediğim gibi Amerika eğer borsaları e, bir ara düzeltmeye girecekse bunu da böyle biraz aşağı e, çekebilirler. Oradan yukarı döner. Yani ana yön yukarı burada. Dolayısıyla burada düşüşleri long fırsatı olarak görülebilir diye düşünüyorum. Ons altındaki beklentilerimiz, düzeltme beklentimiz devam ediyor. üç bin yüz yirmi dolar şu anda destek, onun altında üç bin altmış, onun altında da iki bin sekiz yüz elli iki bin dokuz yüz elli ara, ana desteği var. E, gram altında ilk beklediğimiz seviye geldi. üç bin sekiz yüz seksen sekiz gördü bu hafta. E, genel olarak şu anda ikili tepe çalışıyor gibi. Sadece bu A B D not indirimi makro olarak tabii ons altın için pozitif bir haber. Doların tahtının sarsılması e, altın için pozitif. Zaten altın kapanışa doğru da hafif toparladı. Dolayısıyla gene hafta başında belki böyle bir yukarı doğru itebilirler. Ama e, yani açıkçası e, bu ikili tepenin henüz tam hedefi gelmedi. Dolayısıyla burada biraz daha böyle short e, şimdilik hala ana trend gibi duruyor. E, değerli dostlar, ekrandaki rakamlara göre pozisyon alınabilir. D X Y zaten e, yavaş yavaş toparlıyor farkındaysanız. Dolar, Euro bir parça aşağı geldi. bir on bir falan altında bir sıfır sekiz, bir sıfır dokuzlara gelebilir. E, burası da bir dip çalışması yapıyor gibi dolarda genel olarak bir güçlenme belirtisi var. Buralarda biraz daha yataya sarıp veya ikili dip yapıp doksan beş üstünde kaldığı sürece dolarda ben bir sorun görmüyorum. Geçen hafta bunu koymuştuk. E, demiştik ki Amerika Çin bizce anlaşır. Anlaştılar da yayından sonra hatırlayın pazartesi sabahı çok güzel, pazar gecesinden itibaren güzel haberler gelmeye başladı.
Zaten öncesinde bizim e, danışmanlığını yaptığımız kişi ve kurumlara gönderdiğimiz haftalık raporda şu ifade vardı ki bunu yayına da koymuştum geçen hafta. yüz otuz bir kalemde zaten e, yani yüzde yirmi dördünde Çin sessiz sedasız A B D'nin şeyini indirmişti, tarifesini indirmişti. Dolayısıyla bu Çin'e de ciddi zarar veriyor. Her ne kadar şu anda e, yani e, şeyden çok taviz vermeseler de e, ne derler duruştan e, ekonomik anlamda Çin'e de zarar veriyordu. Nitekim e, seans işte açılmadan önce anlaşma haberi geldi ve e, A B D ve Çin doksan günlük tarife ateşkesi ilan etti. E, A B D'nin Çin mallarına uyguladığı tarifeler yaklaşık yüzde otuza, J P Morgan'a göre yüzde kırka. Çin'in A B D mallarına uyguladığı vergiler ise yaklaşık yüzde ona ulaştı. Her iki tarafta fazla daha fazla görüşme için alan yaratma konusunda anlaştığı bir e, efendime söyleyeyim istişare mekanizması kuruldu arada. Çin bugün de bir açıklama yaptı ve doksan günlük anlaşmanın uzatılması gerektiğini söyledi. E, tarifeler tabii e, filler tepişirken çimler ezilir hesabı. Amerikan şirketlerinin kar marjlarına da zarar veriyor. Bundan dolayı da zaten genelde e, bilanço dönemi olduğu için bilançolarda tarife sözcüğü çok e, fazla geçiyor ve onunla ilgili belirsizlikleri C E O'lar biraz e, şey yapıyorlar. E, ne derler? Hisseler e, satış yemesin diye göz ardı etmeye çalışıyorlar ama bu tabii bir riskti. Trump bunu düşürmeye çalışıyor. yüzde seksenle kapıyı açtı. Şimdi yüzde otuz, yüzde kırklara düştü falan. Çin'le aradaki şu andaki mekanizma en azından ilk şeyi aldı. Buradan piyasada zaten bu hafta pozitif etkilendi. J P Morgan'da resesyon beklentisini azalttı Amerika için. Evet, e, genel olarak durum bu. Önümüzdeki hafta dediğim gibi belki biraz daha teknik anlamda geri çekilmeler olabilir ama çok e, korkacak bir e, durum olduğunu da düşünmüyoruz. Evet, on dört dakika dolu dolu güzel bir yayın oldu. Umarım faydalı olmuştur. Güzel bir hafta, sağlıklı bir hafta dileğiyle herkese Allah'a ısmarladık. Saygılar sunuyorum efendim.